Sayın Beştaş, buyurun Sayın Beştaş.
Sayın Başkan, yani doğrusu Türkçe konuşuyoruz ama ben galiba anlatamıyorum. Ee, ana dilimde yani Kürtçe konuşsaydım anlamamanızı anlardım. Ama Türkçe konuşuyorum. Ben bir mahkeme kararından söz etmedim. Ben bir yargılamadan söz etmedim. Ben bir kadının kaybolması vakasından söz ettim ve bulunmamasından söz ettim. Ama Sayın Özkan istiyorsa o yargı süreçlerini aynı uzunlukta anlatayım. Hiçbir sıkıntı yok benim açımdan. Ben size, ben size bugün çıkan bir haberi söyleyeyim önce. JITEM davası. Hani yargı korumuyor ya katilleri. Evet, yeni haber. Mardin'de yedi köylünün öldürüldüğü JITEM soruşturmasına takipsizlik kararı verildi. iki bin ikiden siz de bakın, takipsizlik kararı. Bu ülkede on binlerce insan faili meçhul cinayete ya da faili belli cinayetlere maalesef uğradı ve yaşamını yitirdi. Bu ülkede mezarlık yer yer altından cesetler fışkırdı.
Buyursunlar, buyursunlar.
Daha geçen ay Dargeçit'te e, şey bulundu, insan kemikleri toplu bir mezarlık bulundu. Ve bu dönemde A K P iktidarı döneminde o davaların çoğunu yakından takip ettim. Bütün bu katiller tek tek aklanmaya devam ediyor. Diğeri, diğeri Sayın Eronat gelmiş, hoş gelmiş. Vallahi hoş gelmiş. Bağırmanızdan anladık, tanıdık. Hemen dışarıdan gelir gelmez. Daha ne dediğimi anlamadan, daha dinlemeden, daha bilmeden görevini yerine getiriyorsun, anlıyorum.
Sayın Beştaş,
Senin görevin bağırmak, bağırmak sadece. Ya hiçbir şey dinlemeden, anlamadan gelip böyle direkt saldırması da işte budur yani. Eronat dediğim budur. Oya Eronat dediğim bağırır sadece. Ben bir şey anlatıyorum burada.
arkadaşlara, sayın arkadaşlar teşekkür ediyoruz.
Bir...
Buyurun, buyurun bitirelim buyurun.
Gülistan Doku meselesini öyle vazgeçmeyeceğiz. Gülistan Doku'nun Gülistan Doku nerede diye tweet atan, tweet diyorum. Ben de her gün atıyorum, atmaya çalışıyorum. Diyen beş öğrencinin bursu kesildi ve şeyden atıldılar, yurttan atıldılar. Ya Gülistan Doku'yu bulması gerekenler Gülistan Doku'yu arayanları soruşturuyor. Daha dün size işkence vakası anlattık. İşkence vakasını belgeleyen, fotoğraf çeken Avukat soruşturuluyor, ifadeye çağrılıyor ama işkence yapanlar sıvazlanıyor belleri. İşte Türkiye'deki yargı budur. Ben somut konuşuyorum başkan. Somut olay veriyorum, dosya numarası veriyorum, vaka veriyorum. Karşımda bana bir hukuk dersi verilmeye çalışılıyor. Hukuk dersini en son alacağım kişi iktidar partisinin grubudur. Kusura bakmayın.